Bir dakika bir ülke serimizde Çekya'dayız. Yakın tarihte Çekoslovakya olarak bilinen ve Çeklerin ve Slovakların birlikte oluşturduğu ülkenin mihmandar yani ana hakim topluluğu olan Çeklerin oluşturduğu bağımsız siyasi bir organizmadır burası. Daha önce de Çek Cumhuriyeti ismiyle anılıyordu. Son dönemde Çekya adıyla son ismini de almış oldu. Ülkenin başkenti Prag. Özellikle sanatsal açıdan da oldukça görülmesi gereken birçok yere sahip olan, ülkenin aşağı yukarı merkezi bir konumunda bulunan bir şehirdir. Fakat batıya biraz daha yakındır. Jeopolitik anlamda da doğru seçilmiş bir başkent olduğunu söyleyebiliriz. Ülkenin güneyinde Avusturya bulunuyor. Batısında Almanya yer alıyor. Kuzey doğusunda Polonya bulunuyor ve güneydoğusunda ise Slovakya yer alıyor. Denizden uzak bir ülke Çekya, bu yüzden karasal iklim görülüyor. Kışlar soğuk geçiyor, yazlar sıcak, kurak geçiyor. Ülkenin batısında, batı kısmında Bohemya Havzası bulunuyor. Bohemya Havzası. Bohemya Havzası'nın doğusundaki kısımlara, toprakları ise Moravya deniyor. Orta Avrupa'daki bütün küçük akarsular aslında ana akarsu olan Tuna'ya dökülür. Genel olarak böyle bir durum vardır. Çekya'da da bu durum var. Burada Elbe en önemli akarsu havzasıdır. Buranın yani Çekya'nın daha çok Bohemya dediğimiz kuzey kısımları, kuzey batı kısımları dağlık bir yapıya sahiptir. Güneye doğru alçalan bir yapısı bulunmaktadır. Ülke 78.864 kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip. Nüfusu durağan ve 10.7 milyonluk bir nüfus miktarına da sahiptir. Fakat yine diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi yaşlanan ve durağanlaşan bir nüfus yapısı bulunmakta.